Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar TikTok takipçi hilesi yapacağımız hesaba da geldik. 41 takipçisi var. Şöyle bir F5 atıyorum. Takipçiyi tekrardan kontrol edin. Evet, F5 attım, gene 41 takipçi. Şimdi bu takipçiyi ücretsiz şifresiz bir şekilde uçuracağız. Sizler de bu işlemi yapabileceksiniz. Evet, şu an takipçi tamamlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap 1084 takipçi oldu bile. Şöyle bir F5 atıyorum, kontrol edin düşüş var mı diye. Evet, tekrardan F5 attım, düşüş yok. Takipçi 1084. Hatta şöyle tekrardan atayım F5. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde 1000 takipçi kastık bu hesaba, ücretsiz ve şifresiz bir şekilde. Sizler de bu işlemi yaparak ücretsiz şifresiz TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz. Uğraşmak istemeyen olursa direkt ücretli şekilde de alabilir. Bakiye yükleyip profil linki ile sipariş verebilir. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine TikTok takipçi hilesi yapabileceğiniz en sağlam siteyi göstereceğim. Bu göstereceğim site sayesinde ücretsiz ve şifresiz bir şekilde TikTok takipçi artırma işlemlerini yapabilirsiniz. Hiç uğraşmak istemeyen olursa direkt bakiye yükleyip TikTok takipçisi de satın alabilir bu siteden. Zaten takipçiler hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda arkadaşlar iki şekli de göstereceğim sizlere. Hem ücretsiz şifresiz bir şekilde TikTok takipçi hilesini hem ücretli almayı ve bir hesap üzerinde deneyeceğiz. Takipçilerin yükselişini, takipçinin tamamlanışını, her şeyi göstereceğim. Şu an yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izlemek. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Instagram takipçilisi olsun, TikTok takipçilisi, YouTube abonelisi, aklınıza gelebilecek çoğu video mevcut. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar TikTok takipçilisi yapacağımız hesaba da geldik. 41 takipçisi var. Şöyle bir F5 atıyorum. Takipçiyi tekrardan kontrol edin. Evet, F5 attım, gene 41 takipçi. Şimdi bu takipçiyi ücretsiz şifresiz bir şekilde uçuracağız. Sizler de bu işlemi yapabileceksiniz. Evet, şimdi de TikTok takipçi hilesi yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Ve şunu da belirteyim. Bu siteden sadece TikTok takipçi hilesi değil, İsteyen YouTube abone kasabilir. Yani YouTube abone hilesi yapabilir. İsteyen de Instagram takipçi hilesi veya TikTok takipçi hilesi, birçok seçenek mevcut. Burada da gördüğünüz gibi YouTube abone ve izleme kasma. Yani bu sitenin baya bir amacı var arkadaşlar. Organik izlemeler falan da kasabiliyorsunuz. İsteyen bu site sayesinde para bile kazanabiliyor. Ödeme kanıtları bölümünü de kontrol edebilirsiniz. Ama amacımız TikTok takipçi hilesi olduğu için ben bu videoda sizlere TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Burada kayıt ol bölümü var. Burada ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Telefon numarası bile girmenize gerek yok kayıt için. Sıradan bilgilerle kolayca kayıt olup sonra giriş yapacaksınız. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Burada amacınız jeton kazanmak olacak. Gördüğünüz gibi benim şu an 1.693.000 jetonum var. Burada jetonu bu şekilde kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi YouTube abone ol. Bu kullanıcılara abone oluyorsunuz ve jeton kazanıyorsunuz. Burada beğeni yap var. Burada manuel şekilde video izle var. Ya da burada otomatik video Ya da burada otomatik video izleyerek jeton kazanma. Burada da arkadaşlar görevler bölümü var. 35 tane görev mevcut hatta şu an bu görevler yüksek jeton kazandırıyor. Bunları da yaparak hızlı bir şekilde kendinize takipçi gönderecek jetonu toplayabilirsiniz. Şunu belirteyim, YouTube abone hilesi yapmak isterseniz topladığınız jetonlarla direkt sayfa ekle bölümünden kanalınızı falan ekleyebilirsiniz. Jeton karşılığı takipçi ya da izleme kasabilirsiniz. Ama TikTok takipçi istiyorsanız jetonu bakiyeye dönüştüre gireceksiniz arkadaşlar. Buradan jeton çevireceksiniz. Mesela diyelim şöyle 600.000 jeton çevirelim. Gönder yaptık. Evet, 100 TL'ye çevirdik. Şimdi market bölümüne geçeceğiz. Ama market bölümünü göstermeden önce burada bakiye yükleyi göstereyim. Jeton kazanmakla uğraşmak istemeyen varsa bakiye yükle bölümünden bakiye yükleyebilir. İstediği tutarı girer ve kredi kartı veya banka kartıyla yükleme yapar. Paymex güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra markete geçeceksiniz. Burada gördüğünüz gibi Instagram takipçi arttırma servisleri de var. Ya da beğeni hilesi falan. Ama bizim amacımız TikTok takipçi olduğu için buradan TikTok takipçi servisini seçiyoruz. Buradan tekrardan güncelleme özel TikTok'u seçtik. Evet, bu şekilde linki kopyaladık. Şifre girmiyoruz. Ve linki girdik arkadaşlar. Sipariş ver diyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde başlayacak. Şimdi hızlı bir şekilde başlayacak. Şu an zaten 41 takipçisi var. Ben takipçinin yükselişini de göstereceğim ve bitiş sayısını da göstereceğim sizlere. Evet, şu an takipçi tamamlanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap 1084 takipçi oldu bile. Şöyle bir F5 atıyorum, kontrol edin düşüş var mı diye. Evet, tekrardan F5 attım, düşüş yok. Takipçi 1084. Hatta şöyle tekrardan atayım F5. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde 1000 takipçi kastık bu hesaba, ücretsiz ve şifresiz bir şekilde. Sizler de bu işlemi yaparak ücretsiz şifresiz TikTok takipçi hilesi yapabilirsiniz. Uğraşmak istemeyen olursa direkt ücretli şekilde de alabilir. Bakiye yükleyip profil linki ile sipariş verebilir gene şifresiz bir şekilde. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.